Efendim, e, Doğru Yol Partisi e, seçime girmeye hak kazanıyor dediniz az önce.
İnşallah.
E, herhangi bir ittifakta yer alacak mı? Süreç nasıl iş- işleyecek?
Doğru Yol Partisi herhangi bir ittifakta yer almayacak. Çünkü Doğru Yol Partisi teşkilatları çok güçlüdür. Doğru Yol Partisi kendi e, tek başına seçime girecek. Allah'ın izniyle bizim hedefimiz iktidar olmaktır. Onun için biz ittifaklarda, hiçbir ittifakta da yer almayacağız. Türkiye genelinde şu an bizim yetmiş dört tane il kurulmuş vaziyettedir, ilçeleriyle beraber. Şu an sekiz tane il kongremiz yapıldı. Allah'ın izniyle Ağustos sonlarına kadar kırk bir ilimizi bitirip Doğru Yol Partisi Allah'ın izniyle Yargıtay'da seçime alındı belgesini alacaktır. Bütün il ve ilçe teş- teşkilatlarıma buradan teşekkürlerimi ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı iletiyorum.